Bir insanın hayatında 10 yılda ne gibi değişimler yaşanabilir? Mesela 10 yıl önce ABD tarafından başına 10 milyon dolar ödül konulmuş ve dünyanın en tehlikeli teröristlerinden biri olarak ilan edilmiş bir insan 10 yıl sonra bir devletin başkanı olup ABD'li yetkilileri yönettiği ülkede hem de ABD'lilerin talebiyle ağırlayabilir mi? Ya da bir insan 10 yıl önce Avrupa Birliği tarafından terörist olarak görülüp 10 yıl sonra bir devlet başkanı olarak tanınabilir mi? Evet, olabilir. Oldu da. Ve işte bugün bu değişimin yaşandığı hayatı konuşuyoruz. Yani bugün konumuz Suriye'nin yeni lideri Ahmed el-Şaraa. Ahmed el-Şaraa belki de son yıllarda gördüğümüz en ilginç hayat hikayelerinden birine sahip. Batı onu düne kadar cihatçı bir terörist olarak kategorize ediyordu. Hatta ABD başına 10 milyon dolar ödül koymuştu. Şimdi geldiğimiz noktada Suriye'nin devlet başkanı oldu. Tabii böyle olunca hakkında çok fazla söylenti de çıktı. Başından beri onu ABD'nin yetiştirdiğini iddia edenler de var, İsrail ajanı olduğunu söyleyenler de. Peki Ahmed el-Şaraa kimdir? Bugün hem onu tanıyalım hem de hakkındaki soru işaretlerini cevaplarla buluşturalım. Tam adıyla Ahmet Hüseyin el-Şaraa. 29 Ekim 1982'de Suudi Arabistan'da Riyad şehrinde doğdu. 4 erkek ve 2 kız kardeşi var. Babası Hüseyin el-Şaraa, Suudi Arabistan Petrol Bakanlığı'nda petrol mühendisi olarak çalışıyordu. Annesi de coğrafya öğretmeniydi. Aile 1989'da, yani o 7 yaşındayken Suriye'ye döndü ve Şam'ın varlıklı mahallelerinden biri olan Mezzah Mahallesi'ne yerleşti. Şara'nın ailesi Suriye Golan Tepelerinin önde gelen ailelerindendi. Ama İsrail işgaliyle birlikte buradan çıkmak zorunda kaldılar. Bunun etkisiyle babası biraz Arap milliyetçisi bir isimdi. Yani aslında babasının ideolojik yapısı Şara ile pek uyumlu değildi ve Şara İslami eğitimini ailesinden almadı. 17 yaşında mahallesindeki camiye sıkça gidip gelmeye başladı ve bu dönemden sonra İslami yaşantıyı benimsedi. Babasıyla ortak olan tek düşünceleri belki de Filistin davasıydı. Yani Şara biraz kendi yolunu çizmiş bir isim. İkinci İntifada döneminde o 19 yaşındaydı ve bu intifada onun hayatının sonraki döneminde bütün seçimlerini etkiledi. 2001 yılında 11 Eylül saldırıları yaşandı ve bu olay onun düşüncelerinin tam anlamıyla yerleşmesini sağladı. 2003'te ABD Irak'ı işgal etti. Şara bu işgalden hemen önce Bağdat'a gitti ve Irak'a yasa dışı geçişinden dolayı Suriye'de istihbarat tarafından gözaltına alınıp sorgulandı. Ama herhangi bir yerle bağı olmadığı için serbest bırakıldı. 2005 yılında Irak'a geri döndü. Sonra bir cihatçı oluşumun içine girdi. Bu oluşum daha sonra El-Kaide ile birleşti. El-Kaide saflarında hızla yükseldi. ABD bir ara onu tutukladı, sonra serbest bıraktı. Sonra bir dönem İslami Irak Devleti örgütünün bir bölgede liderliğini yaptı. İslami Irak Devleti bildiğiniz IŞİD'in ilk yapılanması.
O dönem Suriye'de iç savaş başladı ve Esad rejimine karşı savaşmak için El-Kaide desteğiyle Suriye'de El-Nusra cephesini kurdu. IŞİD'le bir bağı var mıydı derseniz bir dönem yolları kesişmiş olsa da bu örgütten hiçbir zaman haz etmedi. Zaten DAEŞ lideri Bağdadi El-Nusra'yı örgütüne katmaya çalıştı ama Şara bunu engelledi. Hatta iki grup arasında silahlı çatışmalar bile yaşandı. Şara bu dönemde DAEŞ'in vahşi yöntemlerini kabul etmediğini ve El-Kaide'ye bağlı olduğunu açıkladı. 2016 yılına gelindiğinde yeni bir hamle yaptı ve El-Nusra'nın El-Kaide ile bağlarını da kesti. Hatta El-Kaide'ye bağlı olanlara bir baskı oluşturmaya başladı. Bunun sonucunda 2016'nın sonlarında El-Nusra'yı feshetti ve Fetih el-Şam cephesini kurdular. Hiçbir dış örgüte bağlarının olmadığını ilan ettiler. Yani Şara artık El-Kaide'yi de sırtından atmıştı. 2017'nin hemen başında da bu grupla birkaç grup birleşti ve HTŞ ortaya çıktı. HTŞ, El-Kaide gibi örgütlerin tamamından bağımsız bir örgüttü. İşte esas Ahmed el-Şaraa dönemi bundan sonra başladı. Bu dönemden sonra HTŞ kendine iki hedef koydu. Esad rejimini devirip İranlı milisleri ülkeden kovmak ve Suriye'de yeniden güçlü bir devlet inşa etmek. Bunun için de 4 milyondan fazla nüfusu olan İdlib şehrini kontrol altına aldılar ve burada kuracakları yeni Suriye devletinin bir prototipini oluşturdular. Daha o dönemden Ahmed el-Şaraa insanlara kamu hizmetleri sunmaya başladı. Zaten buradaki yönetiminden dolayı HTŞ gittikçe daha da büyüdü. Muhtemelen o dönemlerden beri Türkiye'nin desteğini de alıyordu. Zaten 2020 yılında yaptıkları bir hamlede biraz bunu gösteriyordu. Suriye lirasının iyice değer kaybettiği bir dönemde 2020 yılının ortasında Türk lirasını İdlib'deki resmi para birimleri olarak belirlediler. Orada savaş ortamına rağmen sanayileşmeye çalıştılar. Hatta ithalat ihracat dengesini oluşturmak için ellerinden geleni yaptılar. Yani o günün Suriye'si gibi bir ortamda insanlara iyi kötü yaşanacak bir ortam oluşturdular. Bunun için çabaladılar. İnsanların bu şekilde İslami yönetime ısınacaklarını da biliyorlardı ve öyle de oldu. İdlib'de Türkiye'nin yoğun desteğiyle ciddi bir hazırlık sürecine girdiler bu halk desteğiyle birlikte. Ardından HTŞ 8 Aralık 2024'te Suriye'deki diğer muhalif gruplarla birlikte Esed rejimini devirmek için bir operasyon başlattı. Sadece 11 günde Şam düştü ve Aralık 2024'te bir geçiş hükümeti kurdular. Şara Ocak 2025'te geçici başkan olarak atandı. Önümüzdeki 4-5 yıl elbette ülkede seçim olmayacak. Zaten olamaz da. Birincisi ülkede birlik sağlanamadı. İkincisi düzgün bir nüfus sayımı yapılmadı. Üçüncüsü yurt dışında çok fazla Suriyeli var. Dördüncüsü de Suriye'de insanlar şu an temel gıdaya muhtaç durumda. Önce bunların biraz çözülmesi gerekiyordu ve 4-5 yıl sonra seçim yapılacağı vaadiyle geçiş hükümeti oluşturdular. Düne kadar terörist olarak görülen Ahmed el-Şaraa bu geçiş hükümetinde Suriye'nin devlet başkanı oldu. Bakın bundan 10 yıl önce ABD 10 milyon dolarlık ödülle bu adamı küresel bir terörist olarak ilan etmişti. 10 yıl sonra bu ödülü kaldırdılar ve ayağına gidip onunla görüştüler. Yani fırtına gibi bir hayat hikayesinden bahsediyoruz ve bu hayat hikayesi etkileyiciliğinin yanında elbette soru işaretleri de ortaya çıkarıyor. Bir insanın bu kadar hızlı yükselmesi her zaman şüphe uyandırır. Ama Ahmed el-Şaraa için bir istisna söz konusu olabilir. Çünkü gerçekten kurt bir isim.
Çok zeki. Kafasında bir hedef var ve o hedefte güçlü ve birleşmiş bir Suriye. Bu hedefe yürürken kimi yanına alması gerekiyorsa dönemsel olarak onu yanına alıp sonra onunla bağını kesebiliyor. Yani işini görene kadar kullanacağı adamı kullanıyor ve hedefine yürümeye devam ediyor. Tabi burada aklınıza şöyle bir şey de gelebilir. Ya aynısını bize de yaparsa? Türkiye ile bugün dosttan da öte kardeş durumda. Yarın yine böyle kalmaya devam edecek. Çünkü devletlerin çıkarları vardır. Bölgenin en güçlü devletinin yanında olması Suriye'nin sadece çıkarına olur. Ayrıca dediğim gibi Şara gerçekten hayırlı hedeflere sahip bir adam. Böyle bir adam bu coğrafyada İran'la papaz olur, Türkiye ile değil. Hazır böyle demişken Şara bu bölgede kimler için tehdit, kimler için yeni bir dost? Buna da bir bakalım kısaca. Suriye'de Esed'in devrilmesi bütün bölgede dengeleri alt üst etti. ABD'yi bir kenara koyalım. Burada yaşananlar 4 ülkeyi çok yakından ilgilendiriyor. Türkiye, İran, Rusya ve İsrail. İsrail için Şara net tehdit. Çünkü şu an Ahmed el-Şaraa gününü bekliyor. İsrail'e karşı hazırlık yapıyor. Ama bunu yaparken dedim ya kurt diye. Tam olarak buna yakışır davranıyor. Biz İsrail için tehdit değiliz diye tekrar tekrar açıklama yapıyor. Ama tehdit olduğunu elbette en çok İsrail biliyor. İran açısından bakarsak İran bu adamdan nefret ediyor. Çünkü oradaki bütün planlarını yerle bir eden Ahmed el-Şaraa oldu. Rusya'da durumlar karışık. Putin Suriye'nin yeniden inşasına destek vereceğini belirtirken Putin'in Dışişleri Bakanı falan bu adama kin kusuyor. Bizi daha çok ilgilendiren Türkiye başlığına geldiğimizde de ibre tamamen tersine dönüyor. Türkiye Suriye'de Ahmed el-Şaraa döneminde hiç olmadığı kadar güçlü hale geldi ve bundan sonrasında buradaki etkisi çok daha artacak. Mesela Suriye yeniden inşa edilecek. Bu inşa sürecinde 400 milyar doları bulacak bir maliyetten bahsediliyor. Türkiye'nin inşaat şirketleri bu süreçte aktif olarak yer alacaklar. Aynı şekilde yeni Suriye yönetimi güçlü bir ordu kurmanın peşinde. Bu süreçte askeri teknolojileri nereden tedarik edecekler? Elbette Türkiye'den. Tabii bakın şunları da bilmek ve anlamak lazım. Bu süreçte destek bulabilmek adına Batı'yla da ticaret yapacaklar. Onlara da ihaleler verecekler. Çünkü Şara Batı'nın gözünü korkutmadan Suriye'nin güçlenmesini hedefliyor. Şu an İsrail onları bunca tahrik ederken sessiz kalması da bundan kaynaklanıyor. Yoksa Ahmed el-Şaraa gibi kanı hızlı akan bir adamın İsrail'in son günlerde yaptıklarını kabullenmesi mümkün değil. Bu adamın yöntemi bu. Önce hedefine ulaşıyor, sonra adımını atıyor. Bakın en basitinden daha düne kadar bu adamı terörist olarak görüyorlardı. Bugün öyle bir hale geldi ki ABD Suriye'ye uyguladığı bütün yaptırımları kaldırdı. Avrupa Birliği ekonomik yaptırımların tamamını kaldırdı. İngiltere de aynı şekilde. Suriye nefes almaya başladı. İşte Ahmed el-Şara'nın uyguladığı denge politikası bu çıktıları elde etti ve ihtiyaçları olan şey buydu. Yani kısacası şu an Şara koyduğu hedefe doğru ilerliyor. Uyguladığı strateji Türkiye'nin de son 20-25 yıldır uyguladığı strateji. Belki de ona bu adımları attıran bile Türkiye. Tabii bunu belki de hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ama bilebileceğimiz tek bir şey var. Ahmed el-Şara'nın yönetiminde güçlü bir Suriye bize sadece fayda sağlar. Bu dediğimi de önümüzdeki yıllarda çok daha iyi anlayacaksınız. Bitirmeden de başka bir videonun, büyük plan videosunun konusu olacak bir ipucu vereyim. Türkiye'nin güçlenmesi birinci adımdı. Suriye'nin güçlenmesi ikinci adım. Büyük plan üçüncü adıma doğru ilerliyor. Ama dediğim gibi bunu başka bir videoda konuşuruz. Allah'a emanet olun.